Acaba dedim ben. Geçen gün kim sordu ya şeyi benim.
Şeyler çoğalıyor, hareketler çoğalıyor. Daha çok.
Yani rüzgarda müzgarda inmiyor.
Sayın yönetmenim.
Merhabalar. Arkadaşlar ben bugün Laz Günü diye bir skeç hazırladım. Yani bunu şimdi rol dağılımını yapıyorum. Hava Hayati, nikah memuru Begüm, damat Aynur abla sen bir oku.
La ben oturmayırım, ayakta durarım, görmüyor musun?
Ya öyle değil, nerede yaşaysın?
La ben Trabzon'da yaşıyorum, bilmiyor musun?
Öyle.
Sen karşıdaki evde, biz de senin karşındaki evde oturaydık. Yani sen bizden daha karşıdasın.
Bu oyundan sonra kalkıyorsunuz, horon tepeceksiniz. Tamam mı? Yani onu ayağa kalktığımız zaman yaparız.
Tamam bir durun Allah'ını seversiniz ya. Belli ki neşeli bir düğün olacak ama benden sonra olsun ya. Ben çok yoruldum çünkü.
Ondan belki kimlikleri değişti. Belki ondandır.
Ha, Mehmet Alican mıydı o?
Ha, tamam.
Ha.
Hay Allah, niye böyle oldu ya? Ben anlatamadım herhalde onu şimdi bakın.
Evden kaçan asıl onun kocasıdır.
Biz bu işe yardım amaçla başladık. Aynı zamanda ev hanımları olarak hepimiz bir araya geldik. Kendi duygularımızı ortaya koyduk. Kendi yaşanmamışlıklarımızı ortaya koyduk. İçimizde kalmış bir takım sanata olan heveslerimizi ortaya koyarak böyle bir işe başladık. Çok mutlu olduk. Hepimiz çok mutlu olduk. Yani bu işi yapmaktan. Yardım etmek, sosyal sorumluluk projelerinde yer almak bizi oldukça duygulandırdı. Hem duygusal hem de içimizde olan ukdeleri yerine getirdiğimiz için çok mutluyuz yani bu işi yapmaktan.
Ben gelinle damadın evlenmesine bir mani yok diye araştırdım.
Daha onun yarım, yani söyletmeye fırsat vermeyeceksin. Bir daha alalım.
Alalım.
Ben o mana...
Genelde herkes bizi destekliyor. Ama bazen yemek olmadığı için eşlerimiz <laughs> şikayetçi olabiliyor. <laughs> Ama genelde destekleniyoruz. Ama eşlerimiz de artık alıştılar. Hepsi bizimle beraber canla başla. Hele buraya taşındıktan sonra çocuklarımız, eşlerimiz, işte oyuncu arkadaşlarımızın eşleri hepsi destek.
Sinir tabii nelere mal oluyor.
Atma beni yabana, ben de bu deredeyim. Al beni de koynuna, sorma ben neredeyim. Biraz yumuşattı sanki.
Evet.
Yine yönetmenimizin aracılığıyla, genel sanat yönetmenimizin aracılığıyla Böyle bir teklif geldi. Biz de değerlendirdik. Bazı dizilerde, ufak tefek rollerde çıkıyoruz.
Peki hedefleriniz var mı bu noktada?
Misal ben nerede oturuyorum?
Koltukta.
Oo, öyle değil oğlum. Nerede yaşıyorum?
Evet, burada oynadığım dönemlerde bir sürü TV dizilerinde ve belgesellerde rol alma şanslarımız oldu. Bunları değerlendirdik. Böyle de devam etmek istiyoruz. Kadının gücünün farkında olsun istiyoruz insanlar. Ulaşabildiğimiz her yere ulaşmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Tiyatro kötü bir şey değildir. Tiyatroya gidin. Kadınların elinin dokunduğu her yer güzelleşir. Kadınlara şans verin.
Dediler.
Hey, kız değil erkek de o da.
Ya o erkek gibi kızdı da.
Dur Allah'ını seversen ya bu.
Şimdi benim hayalim bir yönetmen olarak öncelikle iyi bir as kadro çıkarmak istiyorum. Derneğin as kadrosu ve bu as kadroyla birlikte turneler düşünüyorum. İşte belli işte festivallere falan katılmayı düşünüyorum. Aynı zamanda da dernek olarak da burada biraz daha büyük oda tiyatrosu oluşturmak istiyoruz. Ve derneğimizin bir tiyatrosu olsun istiyoruz. Yani sürekli oynanılacak bir yer olsun. Her hafta oyunlar oynansın. İşte oranın kirasını, belli bir ihtiyacını giderilsin ve geri kalanları da gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaşsın.
Tamam.
Yok kardeşim, kırılmana gerek yok. Ben şimdi düzeltiyorum. Şunu çok net anladım. Maşallah çok maniniz var ama engel yok. Evlenmeye engel yok.
Çok güzel, ben çok eğleniyorum. Yani hep dediğim gibi zaten hani hep içimde olan bir şeydi. Ama tam olarak hani şey demiyordum. Ay ben tiyatro yapmak istiyorum demiyordum ama şu an diyorum gerçekten. Yani benim için <laughs> çok güzel bir adım oldu ve muhtemelen hani uzun süre boyunca da devam ettirmeyi düşünüyorum.
Yani
Ya tamam damat bey kardeşim. Ben onu düzeltiyorum.
6, 7.
Oo, bir yaz düğünü beklerken bir Laz düğünü çıktı karşımıza ya. Saliha kızı, Hayati yeğeni, Şükran halası, Sinem Bakır.
Bu en son oyunda beni eşim seyretti sahnede. Yıllar önce onun isteği doğrultusunda ben okumamıştım. Yani üniversiteyi kazanıp gitmemiştim maalesef. Ama şöyle söyledi oyundan sonra: senin önünü kapatmışım. Çok pişmanım, beni affet dedi. Bu benim için en büyük kazanım oldu. <laughs> Bunu duymak benim için mükemmel bir şeydi. Kesinlikle mükemmeldi. Kazanım olarak çocuklarım destekliyor, eşim destekliyor. Kendimi burada mutlu hissettim.
Vardı ama kabul ediyorum.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi
Kilo almışım. Çok kilo almışım ya. Düğündü, stresli derken yiye yiye biraz zor vallahi. Halam oymayaydı, anam.